Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte atıştırmalık yerken nasıl boyamayı bitiririm? Çok kolay.
<laughs> Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bu bayağı basit.
Bugün abimle boyama challenge yapıyoruz. Hadi geçelim.
Eğer kendinize bir tane şuradaki yeni cips like'ı, cipsi tıklamayı ve cips bildirimini açmayı unutmayın.
Arkadaşlar bir de like atmayı unutmayın. Şuradan da ne o anne?
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Ha?
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Bildirimleri şuradan açarsanız çok mutlu olurum. Hadi geçelim.
Evet, hadi geçelim şimdi boyamaya.
Bizim bir ailemiz olacağız.
Melis'in boyamasına bakıyoruz arkadaşlar. Çok güzel gidiyor Melis. Wow, harika olmuş. Osman'ınkine bakıyoruz. Evet, Osman da başlamış. Buradaki çocuğun aynısını buraya yapmaya çalışıyor Osman. Evet Osman, kaldığın yerden devam et bakalım saçına. Zaten çok az bir yer kalmış burada galiba. Şurayı da boyarsan saçını tamamlamış olacaksın. Bak kahverengi burada. Hadi bakalım. Galiba evet, bir de arkadaşlar bu challenge'ı kazanan yarışmacımıza, yani Melis'e ya da Osman'a bir tane yıldız vereceğiz.
Yıldız.
Evet, yapışkanlı bir yıldız.
Evet. Like atmayı unutmayın. Yorumlar yazmayı unutmayın.
Bir dahaki seferde kendinize buradaki en büyük bir abone olma basın ve klon beni çok mutlu edersiniz.
Arkadaşlar.
Ve buradaki kalp kısmına size hepinizin yorumuna kalp bırakacağım. Ve eğer attığınız yorumlarına, eğer yorum atmazsanız hepinize kalp bırakmam.
Ama şimdi sen bunu boyamazsan kimse sana kalp atacağını zannetmiyorum. Önce bunu boyamayı bitirmen gerekiyor. Evet.
Eğer arkadaşlar
Buradaki çocuğun, buradaki adamın kazağı ne renkmiş Osman?
gösteriliyor.
Sarı renk miymiş?
Evet.
Evet, sarı renk. O zaman hadi bakalım kazağını sarı renge boyayalım. Sarı boyamız
Sarı renk.
Hey anne, beni göstermiyorsun.
nerede? Evet. Göstereceğim şimdi. Abin sarıya başlasın biraz boyarken.
Serla ta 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 ta.
Aa, yüzünü unuttuk. Yüzünü de ten renge boyuyoruz arkadaşlar. Evet.
Evet.
Hatice Melis, sana bakalım, dönelim. Sen ne yapıyorsun bakalım? Kızın eteğini yeşile mi boyuyorsun?
Burayı yeşil, burası da mavi yapıyorum.
Evet arkadaşlar, bu da babamız Erol Bey. Geldi şimdi bizi teftiş edecek arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak yarışmayı, bakacağız.
Bunun da ucu yokmuş ya.
Git buradan. <laughs>
Evet, ucu bitmiş Osman'cığım.
Nasıl?
Hemen açıyoruz kapağını. Kalemimizin ucunu açıyoruz. Öbür taraftan. Aferin oğluma. Sen kalem açmayı biliyor musun?
Biliyorum zaten.
Ama öyle açılmaz ki. Babana istersen yardım alabilirsin babandan.
Ver bana, ver ver. Ver bana.
Oo, Melis yardımsever çıktı. Hadi bakalım.
Abi ver.
Çok ağır, çok.
Ama sen yanlış açıyorsun. Sana da öğretemedim. Döndüre döndüre açman gerekiyor.
Ya dur.
Kırıldı mı?
<laughs>
<laughs> Heh, aferin bak şimdi doğru oldu. Ver şimdi abine, olmuştur.
Oy, daha çok kırılmış.
Olmuş mu? Bakın ucuna. Kırılmış mı? Tekrar aç bakalım. Heh, öyle döndüre döndüre. Heh.
Aç.
Bak bakalım.
Ya.
Olmuş mu?
Hayır.
Bekletiyorum.